Sizlere verdiğimiz sözlerin her birini yakından takip ederek mutlaka neticelenmesini temin edeceğiz. Ülkemizdeki her kesim gibi sağlıkçılarımızın da çalışma ortamlarını iyileştirecek, refah seviyelerini yükseltecek, geleceğe umutla bakmalarını sağlayacak adımlar atmak en başta gelen sorumluluğumuzdur. Hekimlerimizin ve diğer sağlık çalışanlarımızın her meselesini kendi meselemiz, her kazancını kendi kazancımız görerek samimiyetle çaba harcadığımızdan emin olunuz. Biz bugüne kadar ne muhalefet gibi popülizme tevessül ederek afaki söylemlere sarıldık, ne de insanımızın sıkıntı yaşamasına seyirci kaldık. Günü kurtarmaktan ziyade 85 milyonun tamamının istikbalini garanti altına almayı hedefledik. Bugün de aynısını yapıyoruz. Küresel ekonominin durumunu da göz önüne alarak hep birlikte Türkiye'yi bu fırtınalı denizden sahili selamete çıkarmanın mücadelesini veriyoruz. Temel hizmetlerin en başında gelen sağlık alanında başarılı olmadan diğer hiçbir konuda kat ettiğimiz mesafenin önemi olmadığına inanıyorum. Büyük ve güçlü Türkiye'nin inşasında en çok sizlerin desteğine ihtiyaç duyuyor, en çok sizlere güveniyorum. Tüm kamu personelinin neredeyse üçte birini oluşturan sağlıkçılarımıza ordu derken lafın gelişi söylemiyoruz. Ülkemizin dört bir yanında günün 24 saati vazife başında olan ve sayıları 1,3 milyon kişiye ulaşan sağlık çalışanlarımız verdiği güvenle hayatın diğer alanlarına dört elle sarılıyoruz. Sağlık sistemimizin taşıyıcı sütunları olarak gördüğüm siz kardeşlerimizin de tıpkı salgın döneminde olduğu gibi canla başla milletimize hizmet etmeyi sürdürdüğünüzden şüphe duymuyorum. Bu duygularla iftarımızı teşrifleriniz için her birinize tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Milletimize ve insanlığa yaptığınız eşsiz hizmetler dolayısıyla her birinize ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum. Bizleri mübarek Ramazan ayına ulaştıran Rabbimden aynı şekilde bayrama da eriştirmesini diliyorum. Sizlere sevgilerimi, saygılarımı sunuyor. Tüm meslektaşlarınıza en kalbi selamlarımı iletmenizi rica ediyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Efendim bizler de hitaplarından dolayı Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a şükranlarımızı ve saygılarımızı sunuyoruz ve Zatı Devletlerini bir müddet daha sahnede misafir etmek isteriz. Tensip buyurursanız günün anısına hediye takdimi için efendim. Günün anısına hediyelerini takdim etmek üzere Sağlık Bakanımız Sayın Fahrettin Koca'yı sahneye davet ediyoruz. Buyursunlar Sayın Bakanım. Bu özel hediyemiz 1863 yılında Hattat Yusuf Sıtkı Efendi'ye ait el yazması Tevafuklu Kur'an-ı Kerim Sayın Cumhurbaşkanımıza Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca tarafından takdim ediliyor. Çok teşekkür ediyoruz. Değerli konuklarımız, böylelikle sağlık çalışanlarımız için düzenlediğimiz iftar programımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız.